Efendim merhabalar, Boş Sohbet Podcast'e hoş geldiniz. Ben Furkan Can Yorulmaz. Bugün yani saat gece 02.43, 25 Kasım 2021 tarih. Gündem çok saçma. Çok boş konuşmak istiyordum. Yani öyle yapmak istiyordum ama bakınca her şeye, ülkeye bakınca, ekonomiye bakınca, olaylara bakınca, sessiz kalınınca, bilmiyorum. Bir yerlerde hata yapıyoruz ama gerçi hatanın ne olduğu çok açık, ortada her şey. Ama kimin umurunda ki? Yani sadece 3-5 kişi haricinde kimin umurunda? 24 Kasım dün yaşananlar. Kadıköy metrosunda elinde bıçaklı bir şerefsiz. Pardon şerefsiz dediğim için ama ağır konuşmamak için. Kimse bir şey yapmıyor. Kimse bir şey söylemiyor. O kadar güvenlik kamerası var. Kimse görüp de bir şey yapmıyor. Hani güvenliği oraya yönlendirmiyor. O metro istasyonlarında onlarca güvenlik var ve silahlı güvenlik var. Hani nerede, ne yaptılar, ne yaptılar? Kim seslendi güvenliğe böyle bir şey var diye? Ya da güvenlik gördü mü, gördüyse ne yaptı? Bence görmüştür ama bir şey yapmamıştır. Bana ne demiştir? Bize ne demiştir? Tabii hani kimsenin bir şey ses, yani o an metroda bulunanların bir şey yapmaması. Tabii geçmişte yani hepimizin bildiği Kadir Şeker olayı. Yani halk da haklı ama bilemiyoruz işte. Böyle diyelim, bence biraz böyle bir sessizlik oldu ama hani niye sessiz kalıyoruz? Niye? Niye? Mesela ben saat 02.46 ve ben şu an bu kaydı alıyorum. Ve podcast'imin adı Boş Sohbet Podcast.
Yani bilemiyorum. Çok tuhaf yani bu kadar sessiz kalmamız her şeye, her olan bitene. Evet, kadın cinayetleri diyoruz, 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 diyoruz. İşimiz gücümüz lafta, lafta. Mesela bugün tuhaf bir olay yaşadım. Otobüste geliyorum, Gebze'deyim. Cadde üzerinde yoğun bir cadde. Bir dükkanın önünde bir araba var. Yolu kapatmış ve geri geri gelecek, yanaşacak. 5 dakika bekletti bizi. Otobüs biraz geriye gitti. Bu park etti arabayı geri geri gelerek bir kamyonet. Ama sayıp sövüyor. Vay efendim niye kornaya bastı bu otobüs? Vay efendim niye şey yapıyorsun? Oysa ki hiçbir şey yoktu yani. Sonra araçtan indi, saldırıyor otobüse. Sonra dükkandaki kişiler geldi. Otobüs şoförü sakin kalmaya çalışıyor. Elinde sopayla biri geldi, koşarak şeye vuruyor. Otobüse vuruyor. Ben o an yani kulaklığım takılı müzik dinliyordum. Sonra o kulaklığı çıkardım tabii. Yani şoför diyoruz ki abi hadi yürü, hani devam et, boş ver. Sonra bakarsın, ilgilenirsin. Yani çünkü orada 5 kişi var, tamam bizi de otobüste 10 kişi falanız ama yani hani 6 kişi falan kadın var yani araçta bir de. Yani hadi ben bir laf söylesem olay daha da karışacak. Sonra diğeri diyor sakin ol lan, sakin ol. Öbürü zaten psikopat, manyağın teki, önde gideni. Bastık gidiyoruz. Olaya bak ya, hani ben tabii taktım, hala müzik dinlemeye devam ettim. Ya kardeşim hiçbir şey yok olayda ya. Yani böyle bir şey hani en ufak bir şeye yani sinirleniyorsun ve hemen saldırıyorsun ama gelip de hani o metroda kimse bir Allah'ın kulu karşı çıkmıyor. Sinirlenmiyor ya da. Ya ben öyle kavgalarda oturur seyrederim. Benim hiçbir şeyim yok bu konuda. Ulan kendine sinirlenmişsin. Neye sinirlendiğin belli değil. Hani haksız bir de. Oturup diyor lan sinirlen lan, beter ol lan, beter ol, beter beter. Beter ol yani. <laughs> Saçmalık ya. Tamamen ya. Tamamen yani. Neye ses çıkarıp neye çıkarmayacağımız. Karışmış. Tamamen karışmış.
Yani. <laughs> Şaka gibi hani her şey bir rüya sanki. Hani bana en azından böyle geliyor. Rüya ya sanki yani. Evet, bir şeyler değişecek. Değişmeli de. Ama böyle yanlış şeylere tepki göstererek, saldırarak hiçbir şeye varamazsınız. Hiçbir şeye varamayız. Önce yani bir bakalım hani neye tepki vereceğiz, nasıl tepki vereceğiz. Nerede sakin kalıp nerede de tepkimizi göstereceğiz, buna bakmalıyız bence. Bence bakmalıyız. Bir dönüp bakalım. Abi biz ne yapıyoruz? Biz ne yaşıyoruz? Biz ne yapıyoruz? Diyeceklerim bu kadar. Yani evet. <laughs> Ben Furkan Can Yorulmaz. Beni dinlediğiniz için sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşürüz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki olayda, herhangi bir şeyde. Bundan sonra bu seri böyle devam edecek. Evet, ismimiz Boş Sohbet Podcast ama içeriğimiz bambaşka olacak. Teşekkürler.